Almanya'da son yıllarda aşırı sağcı partilerin oyları hızlı bir şekilde yükseliyor. Başta Türkler ve Müslümanlar olmak üzere yabancılara yönelik şiddet eylemleri artıyor. Almanya'da Adolf Hitler'in bıraktığı ırkçılık mirası Neo-Naziler tarafından yeniden canlandırılıyor.
Sekizi Türk, on kişiyi katleden Nasyonal Sosyalizm Yeraltı Örgütü davası yıllarca Alman yargısında sürüncemede kaldı. Dava göstermelik cezalarla kapatıldı. Ancak akıllardaki soru işaretleri giderilemedi. Örgütün ismi son zamanlarda kurban yakınlarına ve bazı isimlere gönderdiği N S U iki nokta sıfır imzalı tehdit mektuplarıyla yeniden gündeme geldi.
Davanın sonucunda N S U terör örgütünün Alman devleti içerisindeki bağlantıları açığa çıkarılmadı. Dava ile ilgili belgelere yüz yirmi yıl yayın yasağı getirildi. Sonrasında ise N S U iki terör örgütü ortaya çıktı. Örgüt, N S U davasının Türk avukatlarına ölüm tehditleri içeren mektuplar göndermeye başladı. Avukatların adreslerinin ve kimlik bilgilerinin polis tarafından sızdırıldığı tespit edildi. Tehdit mektubu alan isimlerden biri de N S U davası avukatlarından Seda Başay Yıldız'dı.
Stimmt. Haupttäter ist als Mörderin und Mittäterin verurteilt worden.
T R T Haber'e konuşan avukat Seda Başay Yıldız, mektupta ailesine dair birçok bilginin detaylı şekilde bulunduğuna dikkat çekti.
Für die Familien, dass er applaudiert wurde am Tag der Urteilsverkündung und das Gericht präsent war. Sie haben ja gesagt, dass diese Menschen haben einfach dieses Gericht
iki bin on sekiz yılından bugüne kadar on beş tehdit mektubu alan Başay Yıldız, bunların hepsi polis bilgisayarından alınmış bilgiler ve bu konuda hiçbir şekilde tatmin edici cevap alamadık dedi. N S U davasında Alman yargısının sınıfta kaldığını söyledi. Uzmanlar N S U'nun buzdağının sadece görünen kısmı olduğunun altını çiziyor. Aşırı sağcı terör ve ırkçılığın çok daha geniş bir şekilde incelenmesinin gerektiğine işaret ediyor. Zira internetin yayılmasıyla birlikte yeni tür tehditler de filizlenmiş durumda. Hitler'in ırkçılık mirasını devralan Neo-Nazi terör örgütlerinin buluştuğu internet ağları organize olunmasını kolaylaştırıyor. Uzmanlar bu durumu saatli bomba olarak görüyor. Gelecekte Almanya tarihine yeni kara lekeler çalacak benzer ırkçı saldırıların gerçekleşme ihtimaline karşı uyarıda bulunuyor.